Aleyküm selam, hoş geldin. Leyla teyze, hoş bulduk. İyi gördüm seni. İyiyim hamdolsun, iyileştim çok şükür. İyileştin. Ama çok çok ağır atlattım bu sefer gribi ben. Allah maci şifalar versin. Bir daha Amin, inşallah hiç cümleyle, hasta olma olur mu? Cümleyle. Çok Sen şükür. bize lazımsın Melia teyzem. Yaş kaç oldu? 89 oldun mu? 89. 89 hay maşallah. 89 yaş gidiyor geri gelmiyor. Olsun ama sen maşallahın var. Ellere bak, kınalara bak. Kınaları ne zaman yaktın? Yeni yaktım. Yeni mi yaktın? Melih teyzem seni bir tanıyalım. Sen Bozlu yüklüsün. Bozuyun, Akpınar köyündenim. Bozuyun Akpınar köyündensin. Akpınar köyünden. Orada mı doğdun? Orada mı Yaşada yaşadın? Orada doğdum. 12 yaşımda oradan ayrıldım. Eskişehir'e geldim. Eskişehir merkeze geldim. Evet baba kalan, babamdan kalan her şeyi sattı. Evet. Bizi Eskişehir'e getirdi. Üvey baban mı? Üvey babam. Kaç kardeştiniz? Benim bir tek kardeşim var. Anamız bir de babamız ayrı. Başka kardeşin, Başka yap, kardeşin tek yok. tek <laughs> Nerede evlendin? Nasıl tanıştın bakayım sen? <laughs> Artık ben mi? Babasından mı? Evet. Babasından görücü usulüye tanıştık. Görücü usulü tanıştınız. <laughs> evet. Babası... O nereli? De, babalığımın bir arkadaşının Söğüt. vesilesi. Eskişehir Söğütlü, Söğütlü mü? Eşim? Söğütlü. Söğüt, ben köyünden. Söğüt'te askerlik yaptım. Acem Birliği'mi orada yaptım. Ha, Söğüt'te askerlik evet, Söğüt yaptım. Evet, Söğüt'te yaptım. yaptım. Acem Birliği'mi. Söğüt'ün İsarcı köyünden de eşim. Ha, 25 aşağı. sene geçindik. Ne işle meşguldü? Ustaydı, inşaat ustasıydı. İnşaat ustasıydı. Sen ne yaptın? Ev hanımı mıydın hep sen? Ben ev, ev işi yaptım. Çocuk da baktım. Yani bir ismi daireye işe giremedim, babalığım göndermedi. Evet. Ben e, öğretmen okulunu kazandım, Arfiye Öğretmen Okulu'nu, yatılı okulu kazandım okulu bitirince. Evet. imtihana girdim, kazandım. 13 kişi gittik, 2 kişi kazandı Babalığım göndermedi, evet. nasip değilmiş demek ki. Kız çocuğun dedi, ne işi varmış okulda dedi, yatılı okulda Okula dedi. da göndermedi seni. Göndermedi. Artık geçelim hepsini her şeyime sebep oldu yani. Hayırlısı olsun. Sen Senin hangi yemeklerin meşhur? Çi börek yapıyor musun? Yaparım. Her şey yapardım ama artık hepsi bitti. En meşhur yemeğiniz hangisiydi sizin köyde? En, en meşhur yemeğim me mercimekli mantı. Mercimekli mantı. <laughs> evet. İlk defa Bir duydum. Bir de şey, e, börek yapardım. Senin böreğin meşhur yani. Böreğim meşhurdu. Baklava meşhurdu. Baklava da meşhur. İnşallah bir meşhur. gün yaparsın. Bütün mahallenin baklavasını ben yapardım. Geçmişte en çok özlediğin anın hangisi? En çok özlediğim günler eşimden geçirdiğim günler. Çok mu seviyordunuz birbirinizi? çok seviyorduk birbirimizi. Ay maşallah. O ne zaman? En son dakika da oğlumla geçirdiğim günler çok güzeldi. Oğlum çok iyi günler yaşattı bana. Ne mutlu. Her sene denize giderlerdi, beni de götürürdü. Ben ayaklarımı kuma gömerdim. Kuma sokardın, hoşuna Onlar giderdi. denize girerdi. Sen girmedin mi hiç denize? Ben girmem, denize girmedim. Ne işim var Kum ya? bana yetiyordu diyorsun. Ben anca oturuyordum, ayaklarımı kuma gömüyordum. Ne güzel. Daha olmadı, otelde kalıyordum ben, onlar gidiyordu denize. Nereye gidiyordunuz denize? Çeşme'ye gidiyorduk. Antalya'ya gittik, bak, bak, Çeşme'ye gittik. gitmiş, de gezmiş. Çok gittim, Çeşme'ye çok gittim. Alıcılar var, orada da e, çamur banyosu yapıyorlar. E, yurt dışından falan geliyorlar. Ya, her yeri gördüm yani. Ne güzel, sizin, sizin gittim. düğününüz nerede oldu? Nasıl? Düğününüz nerede oldu, düğününüz? Düğünümüz Eskişehir'de oldu. Eskişehir merkezde mi oldu? Köyde olmadı yani. Ev, ev, düğünü oldu. Ev, ev, düğünü, ev düğünü oldu. Dünyada. Üvey babayla ne düğün olur? Değil Bırak. <laughs> i̇yi bırak. Ben en iyi günlerim Eşimle, bir de oğlumla yaşadım çok şükür şimdi de çok iyiyim. İyisin maşallah. Çok iyiyim. Mahallemizden memnun musun? Yol Üst... Üst... kaç senedir Üst... oturuyorsunuz? İki sene, bitti. İki sene bitti. İki sene bitti. Sevdin mi burayı? Sevdim burayı çok güzel bir de buranın manzarası çok güzel. Aynen buradan üniversite manzarası. Açıklık olduğu güzel. için seviyorum burayı. Ne güzel. Üstüme titriyor yavrum ama. Geliri yok. Elinden gelse beni kuş tüyünden besleyecek. Ama ne yapsın? Helal olsun. bir Ama yakışır sana da. E, kuş tüyü de yakışır. <laughs> ama Allah razı olsun. Allah yüz bin kere razı olsun. Elinden geldiği kadar uğraşıyor. Babasından aldığı maaş Allah Allah. O şeyden, Bağkur'dan alıyor. Çok az maaşı. Evet. Ben de babamdan alıyorum. Ev kira. Kaç torun var? Kaç? Torun... Dört tane torun var ama torunların çocukları var. Ço hangi torunların şey. çocukları var. Torunların Sen torunların çocuklarını gördün. Çocukların, torunların, çocukları var. Bir de üvey kızımdan var torunlarım çok. maşallah. Bak buraya üç kere geldi gitti. Üvey kızımın oğlu. Ne güzel. Torunum. Seni görmeye geldi. O Eskişehir'den. Diye. Eskişehir'den geldi. Ama ben onları hiç üvey bilmedim. Sekiz yaşında buldum onu ben. Eşimden evlendiğimde eşi ölmüştü kızı vardı. 8 yaşında kızı vardı. On büyüttüm ama biz üveyi bilmedik hiç. Eskişehir'de. Bozüyük güzel mi Bozüyük? Bozüyük, Bozüyük güzel. Şimdi daha güzelleşti. Bizim zamanımızda Bozüyük küçücük bir yerdi. Şimdi genişledi tabii ki. Genişledi. Ormanın içerisinde Fabrikalar çok. Güzel olduğu genişledi şimdi. Ama Bozüyük severim. Biz Eskişehir'den Bozüyük peynir et almaya giderdik. Meşhur mu peynir Meşhur. E, güzel olurdu. E, Eskişehir'de iyi olmazdı. Sevmez ki yani alışmışız oraya. Oradan al, her şeyi. Ne güzel. E, epey bir zamana kadar. Babam öldüğünde bizim 300 tane sadece koyunumuz varmıştı. Hayvancılık da yaptınız siz. E, babam çok zenginmişti ama artık işte diyorum ya üstünü kapatacağız. Hayırlı sağ Üvey babam hepsini halletti. Boz yükte eviniz falan kalmadı mı hiç? Yok kalmadı. Hepsini sattı. Kendi üzerine geçirdi. Öldükten sonra da kalan evi de sağ olan kardeşim sattı. Bir şeye verdi. Müteahhite verdi. Senin en sevdiğin yemek hangisi? En sevdiğim yemek. Evet. En sevdiğim yemek ayırmam seçmem ben de. En sevdiğim yemek benim tarhana çorbası. Tarhana çorbasını çok seviyorsun? <laughs> en çok tarhana çorbasını severim. Sen yapar mıydın tarhana çorbası? E ben kendim yapardım tarhaneyi. Hadi. Ne güzel vallahi. Geceli tarhana yapardım. Bir de ayrı yapardım tarhana. Geceli yapardım. Biz eşim tarhana çorbasını çok severdi göceli. Yani ona alışmışız onu çok severim hamur işlerini çok severim. Hamur işlerini çok seversin. Hamur <laughs> işlerini çok severim. Dokunduğu için onları çok seviyorum. <laughs> Yasak ama değil mi? Şimdi yiyemiyorsun hiçbirini. <laughs> e, dokunuyor fazla yiyemem artık. Yemiyorum. Sevmedim orayı. En çok Türkiye'de nereyi sevdin gezitte? En çok Eskişehir'i sevdim. En çok Eskişehir'i mi sevdin? Eskişehir gidelim mi Eskişehir'e sen? Gidelim. Olur mu? Havalar düzelince gidelim gezelim. <laughs> Mezarlarımı özledim. Mezarlarımı orada özledim. mı? Beyin orada. E, eşim orada, eşim oğlum orada. orada, annem orada. Hepsi orada. Kendi babam bu akın arka Onları ziyaret edelim. Edelim. Olur tamam. <gülüyor> <gülüyor> Biz müsaade isteyelim. Var mı bir dua Sağlığına duacıyım. Allah ibadetlerini kabul etsin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Sen de Allah'a Allah vücut sağlığı versin. Evine huzur versin. Çok sağ olasın. İbadetlerini kabul etsin. Ramazan ayında iftar yapacak mıyız? Yaparız. Yapalım. Tamam. Ama tarhana çorbası istiyor. Ben oruç tutmuyorum. olsun. Ama i̇ftar sofrasında beraber oluruz. Eee oğlum ölülden bu tarafa oruç tutmuyorum. Tutamıyorum yani. Senin canın sağ olsun. O öldükten sonra 3 gün Yemez. beni bekler. Mi bekler mi? Tut, o zaman orucu beraber açacağız. Sen de beni beklersin. Mustafa amcamız da maşallah güreşçi gibiymiş. Mustafa Or bunlar da annem diye E gittiklerini. Hı -hı, evet. adam başla, yedi kardeş gidip al. Babamlar yedi kardeş Çanakkale'ye gidiyorlar, harbe. Amcalarım orada kalıyor. Babam yaralı geliyor boğazından. Bir ay İstanbul'da yatıyor. Oradan dedem gidip getiriyor. 20 sene boğazı delik yaşamış babam. 20 sene? 20 sene. Boğaz, Boğazında böyle şeyle, gümüş boruyla buradan bastırarak öyle konuşurmuştu. Sulu yemek yemez, yani yemek yemezmişti. sulu bir şeylerin içine annem ekmeğe doğrar öyle edermiş. Bundan yaşamış 20 sene. O da babana ait miydi? Babama ait. 20 sene bundan yaşamış. Amcalarım orada öldü mü, esir mi düştü bilen yok. Yedi amcam Çanakkale'de kalmış yani. Atatürk'le beraber omuz omuza savaşmış babam. Atatürk'ün cenazesi köyden geçerken ben 3 yaşındaymışım işte. Babam omuzuna bindirmiş beni götürmüş. Atatürk'ün cenazesi geçiyor trenini göstereceğim diye. Beyaz trenle geçmiş bizim köyden Akpınar'dan. El salladın sen de gittin. An babam beni götürmüş onu göstermeye. Bir hafta sonra da babam gitmiş arkasından. Allah rahmet eylesin.